Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu görmüş olduğunuz kırk numara lastik model terlik yapımını anlatacağım. Bir önceki videomda şu görmüş olduğunuz örgü tabanın yapılışını anlatmıştım part bir kısmında. Oradan detaylı bir şekilde otuz dokuz kırk numara uyumlu bu örgü tabanımızın yapımına part bir kısmında bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde orada anlatıyorum. Şimdi part iki kısmında bu videomda bu örgü tabanın şu görmüş olduğunuz keçe tabana birleştirme işlemini anlatacağım. Ben, e, şöyle kenara almak istiyorum. Ben bir önceki videomda part bir kısmında kullandığım malzemeleri anlatmıştım videonun başında. Oradan da bakabilirsiniz hangi malzemeleri kullandığıma. Açıklamalar kısmında yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi ben tabanımı anlatmak istiyorum. otuz dokuz kırk numara uyumlu. iki numaraya da uyumlu. otuz dokuz kırk numara uyumlu Rasim Uyar tabanlıklardan alıyorum. Bu normal babet, babet tabanlıklarımızdan değil, terliklerde kullanılan kalın tabanlıklardan kullanıyorum terlik modellerimizde. Şuralardaki görmüş olduğunuz delik sayısı ise kırk dokuz tane delik sayısı var. kırk dokuz tane delik sayısına göre anlatım sağlıyorum. Ben daha önce tığlama işlemini yaptım. Videonun daha fazla uzamaması için. Şimdi size kısaca tığlama işleminden bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu terliğimize başlarken yan kısımlardan başlıyoruz. Tığlama işlemine şu kısımlardan başlıyoruz. Bu kısımda normal babetlerde, tüylü tokalı babetlerde şu tepe noktasını baz alıyorduk ve buradan yedi tane delik saydıktan sonra yedinci deliğin içerisinde tığlama işlemine başlıyorduk. Şimdi burada ise toplam bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane deliğimizi saydıktan sonra on dördüncü deliğimizin içerisinde tığlama işlemini yapıyoruz. Keçe taban bize doğru bakacak. İç tarafı keçe tar-, pardon, deri tarafı bize bakacak. Keçe tarafı yere doğru bakacak şekilde tabanımızı tutuyoruz. Tığlama işlemine bu şekilde on dördüncü deliğin içerisinden başlıyoruz. üç tane buraya üç batıyoruz. Yanındakine iki batıyoruz. Bu kırk numara için, bu taban tığlamalardaki sayılar kırk numara için, onu da söylemek istiyorum. üç batmadan sonra iki batma, üç batma, iki batma yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane üçlü batmalardan sonra dört tane dörtlü batma yapıyoruz. Tepe noktasına bir tane beşli batma yapıyoruz. Yine aynı şekilde dört tane dörtlü batma, altı tane üçlü batma, bir tane ikili, bir tane üçlü, bir tane ikili batma şeklinde yapıyoruz. Daha sonra bakın karşılıklı gelecek şekilde burayla. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane üçlü batmalar yapıyoruz burada ve burada. Daha sonra şu topuk kısmında şu görmüş olduğunuz bir, iki, üç, dört. Topuk kısmında şu dört tane deliğimizin içerisine ise dörderli batıyoruz. Taban tığlama sayılarımız bu şekilde kırk numarada. Şimdi birleştirme işlemiyle devam edelim.
En sonuncu batmamı yaptıktan sonra ilk baştaki tepe noktasının içerisine batırıyoruz tığımızı. Kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz ve bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane zincirimizi çektikten sonra ben bütün babetlerde yaptığım gibi ilk önce dış dallarda kaydırma işlemi yapıyorum. Sonra ikinci bir kaydırma işlemi daha gidiyorum ama ilk önce modelime başlamadan önce kaydırma işlemi dış dallarda kaydırma işlemi yapıyorum. Şöyle biraz yakından göstermek istiyorum size. Sıradaki deliğimizin içerisine bakın. Sadece tek dalına bize doğru bakan tarafa batırıyoruz. İçteki dala dokunmuyoruz. Kaydırma işlemi yapıyoruz. İçerisinden geçiriyoruz. Şu görmüş olduğunuz dış dala batıyoruz. İçteki dalını almıyoruz. Kaydırma işlemi yapıyoruz. Şu V şeklindeki dalların sadece bize doğru bakan, şu dış tarafa doğru bakan kısmını alıyoruz ve kaydırma işlemi yapıyoruz. Bize doğru bakan kısmını alıyoruz. Kaydırma işlemi yapıyoruz. Bütün babetimin etrafını bu şekilde kaydırma işlemi yaparak tamamlayalım ve başladığımız noktaya gelelim. Kaydırma işlemini tamamladım ve başladığım noktaya geldim. Şimdi bir zincir çekmiş olduğumuz yerin içerisine, boşluğun içerisine tığımızı geçiriyoruz. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz ve bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi dış dallarımızın içerisine kaydırma işlemi yapmıştık. Bu terlik tabanı olduğu için örgü tabanımızı monte etmeden önce şu kalınlığı kapatabilmek için bir sıra çakma sık iğne gidiyoruz. Tığımıza doluyoruz. Şöyle bakın. İlk baştaki şu ilk baştaki şu ilk baştaki boşluğun içerisine şu görmüş olduğunuz sıralar, içte kalan dallarımız, ilk baştakinin içerisine batırıyoruz. Hepsini aynı anda geçirdiğimiz çakma sık iğne yapıyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradaki ilmeğin içerisine tığımızı batırıyoruz. üç tane tığımızda ilmeğimiz var. Üçünü aynı anda geçiriyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradakinin içerisine tığımızı batırıyoruz. Geçiriyoruz içerisinden. Üçünü aynı anda örüyoruz. Tığımıza doluyoruz. Sıradaki ilmeğimizin içerisine tığımızı batırıyoruz.
üç tanesini aynı anda geçiriyoruz. Babetimin bütün etrafını bu şekilde çakma sık iğnelerle tamamlayıp başladığım noktaya geliyorum. İlmeklerin her birine hiçbirini atlamadan hepsinin içerisine birer tane çakma sık iğne yaptım ve başladığım noktaya geldim. Şimdi en sonuncu çakma sık iğneden sonra bir zincir çekmiş olduğumuz yerin içerisine batırıp tığımızı kaydırma yöntemiyle şöyle biraz birleştirerek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şöyle ipimizi biraz genişletelim. Şimdi ben tabanımın kalınlığını bir sıra çakma sık iğne ile ört-, örtmüş oldum. Gördüğünüz gibi. Benim için bir sıra yeterli. Ama bu sayılar tamamen sizin tabanınıza göre değişebilmektedir. Tabanınız daha kalınsa siz bir sıra daha örebilirsiniz ama benim için bir sıra yeterli oldu. Şimdi artık örgü tabanımızı alıyoruz. Düz kısmı bize doğru bakacak, ters kısmı içe doğru gelecek şekilde tabanımızın, bakın deri kısmı yere doğru bakacak, keçe kısmı bize doğru bak-, bakacak. Ee, örgü tabanımızın da düz tarafı bize doğru bakacak, ters tarafı içe doğru bakacak. Yani ters taraflar, iç taraflar içe gelecek, birbirine doğru gelecek. Şöyle iyicene ayarlayalım güzelce. Şöyle işaretleyicilerle tepe noktasını belirliyorum ben. Buradan tepe noktasını belirliyorum. Diğer taraftan da şöyle bir buradan bir de buradan alıyorum. Şöyle karşılıklı gelecek şekilde şöyle tuttuğunuzda karşılıklı gelecek şekilde tepe noktası, burun kısmındaki tepe noktasına bir tane işaretleyici koydum. Şimdi topuk kısmı için de aynısını yapıyoruz. Bir tane daha işaretleyici alıyorum. Bu sefer de topuk kısmı için aynısını yapacağız. Elimizle bu şekilde genişletebiliriz, ayarlayabiliriz. Şimdi topuk kısmında buradan tuttuğumuzda topuk kısmının şu tepe noktasını alıyoruz. İşaretleyicimizi takıyoruz. Bir de tabanımızdaki, bir de tabanımızdaki topuk kısmının şöyle göstermek istiyorum. Tepe noktasını alıyoruz. Böyle. Örgümüzü birleştirirken, tabanımızı, örgü tabanımızı birleştirirken bu görmüş olduğunuz, şu görmüş olduğunuz işaretleyicilerin yardımıyla tabanımız kaymayacaktır ve hiçbir şekilde saymanızı gerektirmeden şöyle denk getirdiğinizde, bu şekilde denk getirdiğinizde şuraya denk gelenle bu kısma bakın.
Şöyle burun kısmı şöyle tutarak gittiğinizde ilk başta şurayla denk gelen kısım, bakın bu tarafla denk gelen kısım. Şimdi örgü tabanının iki tanesini birden alıyoruz. Şu ipimizi karşıya bu şekilde geçirelim. Şimdi şu görmüş olduğunuz çakma sık iğnelerin V şeklindeki kanatların sadece şu kısma değil, bakın sıradakine, ilk baştakini sadece iç kısmına batırıyorum tığımı ve karşıdakinin de bakın buradakinin de hemen şu kısmına batırıyorum. Karşılıklı gelen gözlerine doğru batırıyoruz. İpimizi, tığımızı geçiriyoruz ve bir tane buraya sık iğne yapıyoruz. Şimdi yine aynı şekilde bir tane iç dalına batıyoruz. Dış dallara batmıyoruz. Keçe tabanımızdaki şu görmüş olduğunuz kanatların dış taraflarına değil sadece bir gözüne, içte kalan kanatlarına batıyoruz. Ama örgü tabanımızın iki kanadına birden batırıyoruz tığımızı. Örgü kanadımız, örgümüzün, tabanımızın iki kanadına birden batırıyoruz. Sadece bu kısmın tek katına batıyoruz. Tığımızı geçiriyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi yine tekrardan göstermek istiyorum. Bakın umarım net bir şekilde anlaşılıyordur. İçte kalan kanadına batırıyoruz. Örgü tabanımızın da iki kanadını birden alıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bütün gözleri böyle sırayla bu şekilde batarak ilerliyoruz. Keçe tabanda sadece iç dallara batıyoruz. Örgü tabanda iki kanadına birden batıyoruz. Gözleri atlamamaya çalışın. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane şu görmüş olduğunuz kanatların içte kalan kısmına batırıyoruz. Diğerinin iki kanadına birden batırıyoruz tığımızı. İpimizi geçiriyoruz ve bir tane sık iğne yapıyoruz.
İçte kalan kanadına batırıyoruz. Şöyle içte kalan kanadına batırıyoruz. Diğerinin de karşısındaki iki kanadına birden batırıyoruz ve bir tane sık iğne yapıyoruz. İçte kalan kanadına batırıyoruz. Karşıdakinin de iki kanadına birden batırıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Son kez göstermek istiyorum. Keçe tabanımızın içte kalan kısmına batırıyoruz. İki gözüne birden değil, sadece tek kanadına, içte kalan kanadına batırıyoruz. Örgü tabanımızın da iki kanadına birden karşılıklı gelecek şekilde gözlerimizin içerisine batırıp bir tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Yanda bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Şöyle tuttuğumuzda bakın şu çizgi şeklindeki görüntüyü elde ediyoruz. Tek katına batarak bütün gözlerimizin içerisine hiçbir tanesini atlamadan, dar gelen kısımlar olduğunda şöyle elinizle örgü tabanınızı sündürebilirsiniz. Bu şekilde genişletebilirsiniz. Tam geliyor ama gene de bu şekilde elinizle de ayarlayarak birleştirme işlemini yapabilirsiniz. Bütün tabanımın etrafını göstermiş olduğum gibi birleştirme işlemini yapıp başladığım noktaya geliyorum. Sıramı tamamladım ve geldim. Sonuncuyu da sizinle beraber yapmak istiyorum. Son bir tane kaldı. İç dalına batırıyorum. Diğerinin de karşıdaki çift dallarına ikisine birden batırıyorum. Ve sık iğne yapıyorum. Şimdi şu karşıdaki ilk başta yapmış olduğumuz, bakın şu ilk başta yapmış olduğumuzun tepe noktasına batırıyoruz tığımızı. Kaydırma işlemiyle şöyle kaydırma işlemiyle birleştirip bir ve iki tane zincir çekiyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın yan taraflarda çizgi şeklinde bir görüntü elde ettik. Şöyle gayet sıkı, gayet düzgün duruyor. Tam oturan, kalıp gibi duran örgü tabanı Rasim Uyar markada otuz dokuz kırk numara uyumlu. Part bir kısmında yapılışını anlatmıştım. Part ikide de birleştirme kısmını, bu kısmını anlatıyoruz, birleştirme kısmını. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda yapılışını anlatmak üzere Part üçte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.